Bu sporu, bu yamaç paraşütü sporunu yaklaşık 3,5-4 yıldan beri yapıyorum. Çocukluğumdan beri uçmaya karşı bir isteğim ve hevesim vardı. Köyümün güzelliğini hep görmek, yukarıdan seyretmek isterdim. Kuşlar gibi özgür uçup bu manzarayı paylaşmak hep dileğimdi. Bu bugünkü uçuşumla bir hayalimi de gerçekleştirmiş oldum. 50 yıllık bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Kayalarbaşı mevkiinden uçarak Arpaderesi köyünün önünde Akpınar mevkiine indim. Bu etkinliği yapmakla hem köyümün tanıtımını yapmak, hem hayalimi gerçekleştirmek, hem de gençlere bu sporun, böyle bir sporun olduğunu farkındalığını göstermek istedim. Bundan çok mutluyum.
Bir zorluk geçirdiniz mi?
Yok yok, zorluk olan bir şey yok. Güzel bir uçuştu, gayet güzel. Tepe çok güzel. Yazın sıcak termiklerde, termik dediğimiz sıcak havaları yakaladığımız zaman köyün üzerinde çok güzel uçuşlar olur.
Evet.
Öğretmene varamadım, naylon çorap giyemedim, muradıma eremedim. Abum abum kız abum, sebebim sensin abum. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Bir çobana verdiler, 10.000 lira yediler, günahıma girdiler. Abum abum kız abum, sebebim sensin abum. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Şu niksara varsalar, öğretmeni bulsalar, bu halimi deseler. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Abum abum kız abum, sebebim sensin abum.
Tepeden indim.
Yorgan yastık çul hasır, yatılmaz haşır hışır, karyolaya bak nasıl. Abum abum kız abum, sebebim sensin abum. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Abum abum kız abum, sebebim sensin abum.
Evet, çok iyi be.
Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Abum abum kız abum.
Teşekkürler. Evet. Hava biraz daha düştü. He? Bayağı hava düşmüş yukarıya kadar gayet güzel oldu. Karşıda da var. Biz ağaçlar var. Evet, şimdi ben kime girdim? Kim uçacak? Kim uçacaksa sıraya.
Var mı baba gibi sigara? Çavara
Ah ah ah, kızların deniz olmuş, kızların deniz olmuş, mesleri güzellikten, mesleri güzellikten.
Selam yolla, dönüp gidenlerine, dönüp gidenlerine.